Pardon pardon.
Bir dakika arayacağım sana.
Eviniz kira mı acaba?
Evet.
Ne kadar kira ödüyorsunuz?
Ee, söylemeyeyim.
Neden?
Bana kalsın.
Peki evinizi görebilir miyiz?
Ee, olur. Hadi gidelim o zaman.
O zaman gidelim.
Hadi gidelim. Kapat.
Ertan Bey, açar mısınız kapıyı? Türkiye'den çaldığınız paralarla bir su ısmarlarsınız.
Ne oluyor kardeşim ya?
Açar mısınız kapıyı?
Gel abi. Ne oluyor?
Türkiye'den çaldığınız paralarla bir su ısmarlarsınız artık.
İndir o telefonu, indir o telefonu.
Ananın, ananın, sen, sen, senin eşşoğlu eşek, eşşoğlu eşek.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben oldukça iyiyim. Bugün sizlerle birlikte bir ev vlogu yapacağız. Yeni eve taşındım. O zaman biraz evi turlayalım. İlk önce bir girişten başlayayım. Eski bir kapımız var. Tahta, adam tekmeyi atıp girebiliyor.
Delikte cam yok.
Evet, dediğinde var aslında ama pek kaliteli değil. Burada bir askılığım var. Görüyorsunuz, kıyafet dolu. Sonra burada aynam var. Arkadaşım hediye etti bunu. El sallayın arkadaşlar. Burası masamız. Bu geldiğimde vardı, çok işime yarıyor. Kullanmıyorum ama böyle işte şey koymaya yarıyor. Buradan nereye geçelim? Burada tuvalet banyomuz var.
Orayı göstermeyelim.
Göstereyim abi.
<laughs> Gösterelim mi?
Evet, göstereyim. Şöyle ucundan gösterelim hocam. Geniş bir
Yeterli.
yeterli.
Yeterli. Oralar mahrem.
Yeterli. Burada da Alaturka var. Burayı göstermeye gerek yok.
Hiç.
Neyse, o zaman önce bir mutfağa geçelim.
Sunum, sunum, sunum.
Sunum, sunum, sunum. Burası mutfağım. Gördüğünüz gibi. Güzel.
Normalde beş tane kola şişesi vardı. Ne yaptın Ertan? Çabuk söyle.
Evet, şiş şişeleri sattım. <laughs> Şaka yapıyorum, attım hepsini. Bardak kupa koleksiyonumu göster. Yakın çekim alacağım. Bak. Bu odaklı, niye odaklamadı buna? Ha. Şey bu. Wonka, Charlie'nin çikolata fabrikası mıydı neydi? Burada Slytherin.
Slytherin.
Burada neydi? Hufflepuff muydu? Mufflepuff muydu bilmiyorum. Bunu Griffin olarak sipariş etmişim. Yanlış yolladılar. Burada Baby Yoga.
Tatlış bir kupa.
Fiş. Burada da böyle normal boş. Ne burada bardaklar. Kahve bardaklar falan filan. Falan filan ıvır zıvır. Masam. Mis gibi. Buradan balkonum var. Gel balkonumun manzarasını göstereyim size. Gel abi. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Medipol manzaralı. Pek gözükmüyor ama şurada kız yurdu var. Burada kızlara el sallayacağım. Neyse içeri, <laughs> içeri geçelim.
Gel abi. Takip et abi. Tamam. Dolabımı göstereyim mi? Hazır mısın?
Göster. Tabii normalde böyle değil.
Normalde böyle değildi.
Normalde Halep gibiydi burası.
Normalde bomboştu. Bizimkiler memleketten geldiği için bir sürü şey getirdi. Normalde tek yaşıyordum. Bizimkiler geldi. Bir süre bende kalacaklar. Gel abi salona geç. Lan bu kim oğlum?
Oğlum nasıl gelmiş oğlum buraya bu?
Bu kim lan? Kim oğlum?
Merhaba kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Burada mı kalıyorsun?
He, burada kalıyorum abim ben.
Sen, sen burada mı kalıyorsun kardeşim?
Yok abi ben.
Hadi, hadi git. Abi her ipini koparan geliyor ya. Neyse burası salonum. Şöyle televizyonum falan. T V ünitesi. Gel şuraya çek, kitaplığım, göz bebeğim. Burada kutular falan, Mac'in kutusu, işte iPhone kutuları falan. Burada dünya klasikleri, kitaplarım. Çok güzeller. Burada yine dünya klasiklerinden ve Stefan Zweig nasıl okunuyor bilmiyorum.
Okumadığı için bilmiyor.
Yok, okudum bazılarını da.
Bazılarını, geri kalanlar yalan.
Burada işte öyle nasıl desem bilim kurgu tarzı.
Mitoloji falan var aralarında.
Mitoloji falan bir değişik.
Ha, mitolojiler burada.
Mitolojiler burada. Sherlock, işte Percy Jackson. Burada Türk klasikleri var.
Bu ne?
Hocam bu bir film festivaline katılmıştım.
O videoyu izlemediyseniz de kayarsınız oradan.
Evet, linki bırakırız. Burada bir tığ var. Örgü yapıyorum. Bu, bunun şeyin kutusuydu. Kupanın kutusuydu. Bundan bir tane daha vardı. Hatta iki tane vardı.
Ertan'ın bütün birikimleri burada.
Evet, tüm birikimim burada. Bu- Bunda iki tane vardı. Annem atmış.
Adam ayağına Kabe getirmiş.
Kur'an-ı Kerim'imiz var burada bir tane. Şu anda okumuyorum. Burada plaketimiz var. Sinemacı olduğumuz için. Plaket. Kayıt. Neyse hocam geçelim. Dur, en önemli şeyi göstermedim. Çek.
Adam kendi fasulyesini kendi yapıyor evde.
Patates değil bu, fasulye.
Fasulye dedim zaten.
Fasulye mi dedim? Neyse. Burada böyle oturuyorum. Arada böyle.
Şurada da oturuluyor.
Düşünüyorum. Arada aynen geliyorum, burada oturuyorum.
Burada da.
Canım sıkılıyor. Burada oturuyorum, yatıyorum böyle. Sarıyor. Orası, orada da bir koltuğum var. Orada da yatmayayım artık, yeter. Burada bir yazıcı var. Arnavutköy'den getirdim.
Tozlanmış.
Çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum. Deneyeceğim onu. Gel hocam devam edelim. Bundan sonra ama e, şurada bir tane daha oda var da burayı fazla göstermeye gerek yok. E, burada küçük bir ufak küçük bir oda var.
Bir genel ufaktan bir alayım.
Şu an ailem kalıyor burada. Fazla göstermeye gerek yok. Orada da bir tane balkon var. Şimdi evin en önemli kısmı benim hayatımın çoğu vaktimin burada geçtiği bir bölüm. Benim odam. Gelin hocam.
Kardeşim sen ne yapıyorsun ya?
Bu ne oğlum?
Gel gel çek bak, izle bak. Nelere bakıyor bak. Bak animelere bakıyor bak. Bu ne oğlum? Kalk lan. Kalk oğlum ya bak buraya, buradan koyuyoruz oraya geliyor. Git lan. Evet. Allah'ım yarabbim ya. Tövbe tövbe bak. Neleri açmış ya. Koyduğu şeye bak ya, bak bak ya. Terbiyesiz ya. Neyse biz yeni fırcıyız hocam. Yeni fırlatırız. Neyse burası da benim odam. Fazla bir şey yok. Yatağım var. Tripodum var.
Güllü yatağı var burada.
Güllü yatağım. Eski tripodum. Bunu kullanmıyorum ben. Yeni bir tripod aldım da o salonda. Asıl benim hayatımı, hayatımın büyük kısmının geçtiği bölüm. Burası masam. Ee, ufak bir aksilik olduğundan dolayı tekrar alıyoruz. Bilgisayar az önce kafayı yedi. Çek kardeşim çek. Ee, görüyorsunuz bu arada YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hala bir iki yüz abone olamadık.
Lütfen iki yüz olabilir mi? Çocuk bir senedir yüz seksenlerde hala.
Hala kaldık buralarda, videoyu izleyin.
Burada da ben varım. Ha niye kapattım ben?
Hemen burası bak.
Hiç.
Neyse.
Koy buraları kesme.
Razer Black Widow versiyon üç.
Kutu alıcısı var mı bunun?
Kutu açılışı vardı hocam. Hemen şurada.
Onu da
Hemen yine çıkar linkten. Bakın şurada beş bin izlendi. Şunu izleyebilirsiniz. Razer Black Shark versiyon üç. Bunun da yine kutu açılışı kanalımızda var. dört bin dört yüz izlendi. Ondan sonra Razer Basilisk versiyon üç. Bunda kutu açılışı var. Hemen şurada izleyebilirsiniz.
yeni.
Yeni atıldı bir ay önce. Ondan sonra şöyle şurayı göstereyim.
Ressam Ertan.
Burada bir tablo aldım. Van az kaldı kanka.
Bitmiş ya, az kalmış.
Van Gogh'un e, Yıldızlı Gece miydi? Öyle bir tablosu işte.
O kadar yabancı.
E, Yıldızlı Gece ya tabii.
Ha, altta var işte.
Evet, şurada bitince böyle gözükecek inşallah. Umarım biter. Bir gün biter inşallah. E, burada yine bir mini tripodum var. Ahtapot tripod. Burada eski kameram Canon iki yüz D emektar.
Emektar.
Fotoğrafçılığı bununla öğrendim. Yeni başlayanlar tavsiye ederim. İyi bir kamera yani, kötü bir kamera değil. Ondan sonra burada yeni makine, dehşet, dehşetül vahşet.
Yeni makine.
Çok ne diyeyim ki, kelime ke, anlatmaya kelime yetmez.
Yok.
Çok iyi bir makine. Bunun da yine incelemesi gelecek. Çektim ama kutu açılışını çektim ama e, incelemesini de pek konuşamadım çünkü pek bir şey bilmiyorum, makineye yabancıyım. Yavaş yavaş çözmeye çalışıyorum. Gel hocam yaklaşın bak. Burada e, dönüştürücülerimiz var. Var. Mac kullanınca bunlara mahkum kalıyorsunuz. Normal.
Mac pişmanlıktır diyebilir miyiz?
Yok hocam, Mac pişmanlıktır değil. Burada bir tane C F Express kart dönüştürücüsü var. Bu yeni makine C F Express kart kullanıyor ondan. Bu da S D kart dönüştürücüsü. Burada kutular var. Makinenin işte makinenin ve lensin kutusu. Burada yine kartlarım var. S D kart altmış dört gigabaytlık, on altı gigabaytlık. Yine kitaplar falan. Burada bir tabletim var.
Bunu da bu tablet.
O tablet miydi o? Ben onu kitap sanıyorum kanka.
Tabii iPad var bir tane burada. Eski bir iPad. Kaçıncı nesil olduğunu bile bilmiyorum. Unuttum. Dördüncü sınıfa gidiyordum. O zaman almıştım.
Değil mi? Apple daha çıkartmıyor bile.
Ee, şey yapacağım bunu. Açabilirsem çok iyi olur. Kameraya falan ikinci monitör veya Mac'i ikinci monitör olarak kullanabilirim. Koltuğumu göstereyim hocam.
Evet. Şu detayı alalım.
Bunu da. Burası sapsarı oldu.
O kadar oturuyor ki.
<laughs> O kadar oturdum. Yine çok memnun olduğum bir koltuk. Bunun da kutu açılışı var kanalda. Bayağı millet de yine soruyorlar, şey diyorlar. Rahat bir koltuk hocam. Rahatlıkla alabilirsiniz. Sonra burada eski klavyem var. Bunu da açayım. Bu da emektar. Zamanında yüz on T L'ye almış olduğum mükemmel bir klavye.
Bu nasıl yüz on lira lan?
yüz on liraydı. Çin'den almıştım.
Çok iyi.
Çok iyi bir, yani parasının hakkını veriyordu.
Çekiliş gelir mi?
Kanka çekiliş buna gelmez. Beni çek. Çekiliş buna pek gelmez. Neden gelmez? Ha, isteyen olursa vereyim, ayıpsız da. Ee, tuşları bozuk.
Tamam işte çekiliş kanka.
Bir iki tane tuşu basmıyor veya fazla basıyor. Bir de artık çok, bir de artık çok kirlenmiş yani.
Senin düşünmen yeter Ertan'ım.
Başka zaman, ilerleyen zamanlarda başka bir çekiliş yaparız. O yüzden kanala abone olup videoları izleyip beğenmeyi unutmayın agalar. Bir de Instagram'dan takip edin. Yazarım, altta linkini koyarım.
Beni de etsinler, beni de koy.
Seni de etsinler, tamam, senin de linkini koyarım.
Benimkini anime kızları etmesin ama.
Hadi be kızım. Burada valizim var. Bir de burada kutular.
Yine ekipman kutuları.
Ekipman kutuları, monitörün kutusu. Burada yine kamera aparatları var. Bu göğüs aparatı, GoPro falan takmak için ama ben telefon takıyorum. Onun haricinde burada
El çantası.
ekran değil hocam.
Ne o?
Açacağım şimdi, göreceksiniz. Bunu açacağım. Neresi delinecek? <laughs> Burada Rıza Baba'nın matkabı var. Matkap bayağı işime yarıyor ya. Çok iyi. Evet. Ha, dur şeyleri göstermedim. Bakın şimdi. Burada bir ışığım var. Sonra burada da bir masa altı ışığım daha var.
O seksi bir ışıkmış.
Evet hocam, bunu böyle böyle açıyorsun bunu böyle.
Lambayı kapat.
Ne kadar belli oluyordur da masa altında var böyle, masa altını çek kardeşim. Ha bir de şöyle halı aldım. Ayaklarım üşüyor. Halı aldım o yüzden bir tane.
Çöpten mi çaldın oğlum? Nasıl oldu?
Yok abi, onu kaç yüz elli T L verdim lan o halıya. Dünyanın parası anasını satayım. Neyse kapatalım. Gel, gel kardeşim. Evimiz böyleydi. iki artı bir. Ee, okula yakın. Okulun direkt dibinde. Okula beş dakikaya gidiyorum. Burada Murat var.
Eve çıkmak isteyen kızlar yazsın.
Evet. Bak yine.
Gelmişken.
Aa, tamam tamam gidiyorum. <laughs> Neyse. Böyle yani bir evim var. Gel şey manzarasını da göstereyim yine. Al.
Nasıl bir manzara bu Ertan?
Camdan. Yine okul, okulum orada. Çok iyi ya.
Aç da camı gösterelim bari.
Hı.
Ah.
Zaten her gün Medipol'e bakıyor, biraz da buradan bakıyor.
Böyle direkt Medipol'ün dibinde güzel bir ev tuttum. Buldum. Normalde Kavacık etrafında evler çok pahalı. Bayağı pahalı. Böyle kiralar zaten İstanbul'da genelde pahalı da Kavacık'ta da böyle yedi, sekiz, on, on beş gidiyor öyle. Ben bunu şans eseri gayet uygun bir fiyata buldum. Ve hemen çöktüm.
Mis.
Mis Allah mis.
Çok iyi ya. Konumu süper.
Konumu iyi.
Köprüye beş dakika yürüyorsun.
<laughs>
Manzara süper.
Harbi beş dakika ama.
Yaya gidiyorsun beş dakika. Öyle bir evi tuttuk işte, gayet de güzel oldu. Arnavutköy'den artık her sabah sabahın altısında beşinde kalkıp gelmiyorum. altıda otobüse biniyorum. İşte böyle arkadaş topluyorum böyle milleti, evsiz barksızlar. Öyle daha fazla diyecek bir şeyim yok. Ne diyeyim? Fazla bir şey yok.
Videoları izleyin, bıçağı yersiniz.
Yani videoları izleyin. Ama şeyi unuttum. Bekleyin, geliyorum hemen. Onları evet, söylemeyi unutmuştum. Şurada posterlerimi birkaç bir şey göstereceğim. Burada bir tane okuldan çaldığım gazete var. Bu çok önemli değil.
İçinde kız var diye almadıysa ben de bir şey bilmiyorum.
Yok abi, kızımız yok.
Nasıl yok, oradaki ne?
Kız.
Evet.
Ama ondan almadım. Şu posterlerimi gösterecektim ya.
Ne zaman almıştık? Yazın aldık bunları ya.
Bunu geçen dönem vizelerden, finallerden önce mi ne almıştık?
O videoyu da izleyebilirsiniz.
O videoyu da izleyebilirsiniz. Sahafa gitmiştik. Neyse bunu koyayım şöyle şu kenara. Burada yine bir tane daha posterim var da bunu annem dolabın ananı satayım. Buna ne olmuş?
Abo.
Bunun arkasına ne olmuş? Oha, nasıl ağlamış bunu?
Eyvah, gitti Ertan'ın bütün yatırımlar.
Aa, vallahi tüm yatırımım gitti. Ha, ne kadar üzüldüm. Abi arkasına bak. Ne olmuş? Boyası mı akmış? Ne olmuş? Bunun üzerine bir şey mi akmış?
Bir şey akmış. Katlı olduğu için her yer tarafına akmış o.
Oo.
Baba, baban çay koymuş olabilir üstüne kanka.
Abi
Biraz geri.
bin, bin T L, bin T L'si vardı bunun. Şu an değer kaybetti abi. Aa, üzüldüm lan.
Bir arka pencere olsaydı güzel olmaz mıydı ya?
Abi arka pencere aramaya gittik de işte adam ne dedi bize?
Adama dedik, adam bize on bin lira dedi.
Adam bize on milyar olsa da on milyar fiyat çekti herhalde zaten.
A- Olsa da on bin dedi, yoktu. Ama hepsi orijinal.
Ne? Aynen. Neyse böyle. Evim bu kadardı. Daha fazla gezilecek bir şey yok. iki artı bir ufak bir ev. Tipik bir öğrenci evi. Şimdi gelin gidip yemek yapalım aga. Bir yemek yapıyorum.
Hadi bakalım.
Bu Evet, Ertan Ana'nın mutfağına hoş geldiniz. <laughs> Bugün sizlerle tavuk sote ve pilav yapacağız.
Evet hocam.
Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an malzemeleri doğruyorum. O zaman şimdi size bir büyü yapayım mı? Bak. Geleceğim, elimi şıklatacağım, her şey doğranmış olacak. Şimdi bir daha elimi şıklatıyorum ve yemekler pişmiş oluyor. Neyse, lafı daha fazla uzatmanın anlamı yok. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Yorum da atın. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz.